Abi.
Evet, kıymetli basın mensupları, geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizlerin nezdinde tüm Kars halkında saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Tabii bugün gündemde e, Kars dolmuşçu esnafıyla yine Kars Belediyesi arasında yaşanan bir gerginliğin Cumhur İttifakı'nın paydaşları AK Parti ve M H P üzerinden bir karalama yapılması, bu karalamayı yapanların da H D P'ye ve Kars Belediyesi'ne yakın basın mensupları tarafından, basın tarafından yapılması da bizleri ziyade, ziyadesiyle üzmüştür. Tabii dün akşam bir e, dolmuşçu esnafının Sayın Bakanımıza atmış olduğu bir mesajın da Sayın Belediye Başkanı Ayhan Bilgen tarafından sosyal medyada malzeme edilmesi de ayrıyeten bizleri üzmüştür. Ayhan Bey kendisi her fırsatta demokratik alandan, demokrasiden bahseder. Kendisi de bizim milletvekillerimiz gibi iki bin on sekizde Kars'tan milletvekili seçildi. Tabii insanlar sorunlarını, sıkıntılarını milletvekillerine, milletin kendisine vekil seçtiği insanlara ulaştırmak durumundadırlar. Dolayısıyla dolmuşçu esnafı da şehirdeki kendileriyle alakalı sıkıntılarını e, milletvekili seçtikleri insanlara ulaştırmak durumundadır. Bunu da Sayın Bakanımıza bir mesaj olarak iletmişlerdir. Tabi orada ben iktidarın il başkanı olarak ve aynı zamanda milletvekillerimizin de temsilcisi olarak şunu ifade etmek istiyorum. Bu yazılan özel mesajın servis edilmesi ve buradan başka bir anlam, başka bir ayrımcılık, başka bir e, fikriyatın ortaya çıkarılması çabalarını da tasvip etmiyorum. Kendisini de bu yönde e, gerçekten üzüldüğümü ifade etmek istiyorum. E, değerli basın mensupları, tabii e, burada dolmuşçu esnafının bir iddiası var. Kendilerine diğer dönemdeki belediyeler tarafından meclis kararlarıyla alınmış haklarının olduk, olduklarını iddia ediyorlar. Tabii Ayhan Bey seçilmeden önce her fırsatta biz Kars'ı beraber yöneteceğiz. Biz Kars'taki sorunları halkla beraber çözeceğiz diyordu. Şimdi dolmuşçu esnafı da halk değil midir? Onların da doksan altı tane dolmuşun ikişer üçer ortakla sayarsanız üç yüz ailenin, beşer nüfustan sayarsanız bin beş yüz bin beş yüz kişiye tekamül eden bir e, ekmek yiyen bir tayfaya da e, öyle hemen doğrudur. Sayıştay raporu olabilir, İçişleri Bakanlığımızın hükümleri olabilir. Doğrudur bunlar. Ama bunlar böyle baskı altına dayatmayla yapılamaz.
Esnaf bir şekilde e, yıllardır burada dolmuşçuluk yapıyor. Onlar davet edilir. Onlarla ortak bir yol bulunur ve bu yolda da e, ilerlenir. Kanunlardan asla vazgeçmeden ama esnaf da mağdur edilmeden bir çözüm yolu üretilir ve bununla Kars'ta huzurlu bir şekilde yoluna devam eder. Tabii burada beni üzen şeyler oldu. Bunları sizden paylaşayım. Tabii şöyle bir ifadede bulunuyor. Efendim oradaki AK Partili ve M H P'li e, dolmuşçuların saldırısına maruz kaldıklarını söylüyorlar. Bir kere ben şu iddiada bulunayım. Sayın Ayhan Bilgen Kars'ı hiç tanımıyor. Kimlerin kendisine oy verdiğinden de bir haber. Oradaki çoğu dolmuşçu esnafının kendisine oy verdiğini de kendisi biliyor. Bunları bugün AK Parti ve M H P üzerinden ayrıştırıp Cumhur İttifakı'nı bir e, kin ve nefretle e, itiraf etmesi bizi oldukça üzmüştür. Buna hiç gerek yoktur. Onlarla birlikte sandığa gitmedi. Kendisi onlarla birlikte oy kullanmadı. Kimin kime oy verdiğini Ayhan Bey bilmez. Tabii bu anlamda şehirde bir huzursuzluk var. Bu anlamda bir yönetememe durumu var. Ayhan Bey ve yardımcıları ne yazık ki şehri e, ve belediyeyi yönetemedikleri için her ne olursa olsun hemen kaçamak cevaplarla efendim e, kayyum gelecek. Yok efendim e, kanunsuz iş yapıyorlar, haberiniz olsun biz buna müsaade etmeyiz. Ya kardeşim, Türkiye Cumhuriyeti Devleti yani Muz Cumhuriyeti mi? Burada yapılan her şey kanunsuz mu yapıldı? Ayhan Bey gelinceye kadar bu şehir kanunsuzca mı yönetildi? Ayhan Bey geldikten sonra mı adalet yerine geldi? Var mı böyle bir şey? Kendisini yani bir, bir kanun adamı ilan etti. Hangi hukuksuz bir iş var? Gelsin e, devletin burada sadece belediyesi yok. Özel idaresi var, milli eğitimi var, sağlığı var, efendime söyleyeyim üniversitesi var. Herkes her şey kanunsuzca mı yürütüldü bugüne kadar? Bir tek herkes kanuna riayet e, etmiyor da bir tek Ayhan Bey mi riayet ediyor? Bunlar artık bunlardan vazgeçsin. Şehrimizi belediye başkanı olarak halk onu demokratik yolla seçti. Ona yetki verdi. Bir iş yapacaksa şehri germeden, kimseye iftira atmadan, kutuplaştırmadan, milleti ayrıştırmadan, işte AK Parti'ye oy verenler, M H P'ye oy verenler, şuna oy verenler, buna oy verenler demeden hizmetini yapsın. İktidar partisi olarak biz bunu bekliyoruz. Ve e, şunu da söylüyoruz. E, ne yazık ki e, onu da söyleyeyim. E, bugün herkes, Ayhan Bey'e oy veren herkes büyük bir pişmanlık içerisinde.
Artık yani e, biz kendisinden şunu bekliyoruz. Aynı şeyi C H P'nin belediye başkanları da yapıyor. Aynı şeyi H D P'nin belediye başkanları da yapıyor. Önce çıkıyorlar her şey e, canım cicim gülüm. Geldikten sonra e, acayip e, başka bir şey kesiliyorlar. Yani biz bunu tasvip etmiyoruz. E, biz şehrin e, huzurlu şekilde yönetmelerini istiyoruz. Altyapısıyla uğraşsınlar. Efendim insanların huzuru için, insanların yaşam kalitelerini arttıracak şehrin altyapısını düzenlemek için çalışsınlar. Ben buradan Kars kamuoyuna bunları dile getirmek istedim. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Buraya geldiniz. Sağ olasınız.